Güne Merhaba'da yine bir konuk ağırlıyoruz. Programın başında söyledik, Dost Yaşam Down Sendromu Vakfı'ndan Yönetim Kurulu üyesi Erdal Özkan bizimle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz. Ben vakfın genel müdürü olarak önce anons etmiştim, sonra arkadaşlarımız düzelttiler.
Günaydın Özlem Hanım.
Evet. Hem de kurucu üyesiniz aynı zamanda, hem de Down Sendromu Deniz'in babasısınız.
Evet, evet, evet.
Şimdi bu en son geçtiğimiz haftalarda pazar günü dostluk yürüyüşü yapıldı. Orada siz de vardınız, yer aldınız çocuklarımızla birlikte.
Vardık, evet.
Birazcık daha böyle vakıf daha aile yapılanması içinde mi yer alıyor?
Kesinlikle. Vakfımız 98 yılında zaten Down sendromlu çocuk sahibi aileler tarafından kuruldu.
Hı hı.
10 kurucu ailesi vardır. Biri de benim.
Hı hı.
Aile temellidir kuruluşu ve merkezinde aile ve çocuk vardır.
Hı hı.
Bu nedenle de bütün projelerimiz, çalışmalarımız önce aileyi kazanmak, aileyi sağlıklı bir terapiyle kabullenme sürecinden sağlıklı bir, kesinlikle oradan çıkarmak.
Çok önemli değil mi?
Sonrasında zaten çocuğa terapi uygulayabilirsiniz. Ama aileyi kazanmadan, aileyi dönüştürmeden, aileyi sağlıklı bir terapi sürecinden geçirmeden o çocukları kazanmak mümkün değil.
Evet.
Dolayısıyla aile önemsiyoruz aileyi.
Peki nasıl kazanmaya çalışıyorsunuz aileleri? Mesela siz de Down sendromlu bir evlat sahibisiniz.
Evet.
Hatta bana gönderilen notta Deniz Vakfı'nın maskotu olarak da gönderilmiş. Herhalde en önde hep Deniz gidiyor. Kaç yaşında Deniz?
Deniz 15 yaşında.
Hı hı.
Şimdi şöyle diyelim, maskot sadece bir şeyi temsil eder.
Evet.
Ama yani biz çocuklarımızı bir şeyi temsilden ziyade bir şeyi yapabilir.
Hı hı.
Bireysel olarak kendinin bir yerde bulunması evet bizim için önemli.
Örnek diyelim o zaman. Evet.
O nedenle hani biz farkındalık yaratmak evet ama fark yaratarak farkındalık yaratmak bizim için önemli olan bu.
Hı hı.
Dolayısıyla biz çocuklarımızı fark yaratmaları için kendi kulvarlarında kendilerini ifade edebilmeleri, varoluşlarını gösterebilmelerini daha çok önemsiyoruz ki farkındalık arkasından zaten gelir.
Hı hı. Geliyor.
Dolayısıyla hani Deniz tek örnek değil.
Evet.
Yani çünkü biz kurulduğumuz andan itibaren aileyi merkeze aldık. Aile Down sendromu çocuk sahibi olduğunu öğrendiği an genetik merkezleri tarafından direkt bize yönlendiriliyor.
Hı hı. Hı hı. Ne yapıyorsunuz?
Orada önce aileyi. Şimdi bizim pilot olarak yıllardır yürüttüğümüz bir çalışma var. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Çocuk Genetiği bölümünde ailelere direkt destek veriyoruz. Yani bir danışmanlık, çocuğunun yol haritası diyelim biz.
Hı hı.
Hem deneyimimizden hem de bilgi birikimimizden direkt bunu aileyle paylaşıyoruz.
Evet, çok önemli. İlerleyen zamanlarda onları ne bekliyor, ne beklemiyor, neleri beklemeliler, beklentileri ne kadar düzeyde tutmalılar.
İlerleyen zaman kesinlikle,
Galiba bunların hepsi bir arada.
kesinlikle elinizde doğru bir referans yoksa zaten sizin çocuğunuz için çabalamanızın da bir anlamı yok.
Çok önemli. Bir de şöyle bir şey var herhalde, siz de bu konuda savaşan kişilerin başında geliyorsunuz vakfınızla beraber. Türkiye'de birazcık Tırnak içinde söyleyeyim, göz ardı edilmek değil de bilinmiyor. Şimdi tabii hepimizin başvurduğu nokta internet.
Evet.
Bir şey geliyor başımıza, çocuğumuzda herhangi bir rahatsızlıkta hemen internete giriyoruz. Ama internette her şey yazıyor.
Evet.
Ama her şey yazıyor. İşte bir anda o bunalım anı orada başlıyor. Çünkü en iyisi de yazıyor, en kötüsü de yazıyor internette.
Kesinlikle.
Bu çok önemli bir referans böyle vakıfların olması.
Kesinlikle. Şimdi internet tabii ki çok tartışmasız.
Evet.
Ama bilgi, doğru bilgi ya da hani dezenformasyon denilir. Bilgi kirliliği. Yani siz o kadar bilgi kalabalığının arasında doğru bilgiyi seçebilir olma becerinizin olması lazım.
Hı hı.
Bu kaynaktan yoksunsanız zaten o bilgilerin arasında kaybolur gidersiniz. Ve ne yazık ki bizim o kadar çok zamanımız yok.
Ya.
O bilgileri bulalım, çocuğumuza uygulayalım, hayatımızı o yönde yönlendirelim derken yıllar gelir geçer ve bakarsınız pişmanlıklar başlar.
Hı hı. Ya. Şöyle bir şey var, bunun altını çizmek lazım. Ailesinde işte Down sendromuyla yeni tanışmış ya da şimdi artık anne karnında da oluşuyor ve anneler babalar o çocuğa sahip olmak istiyorlar.
Evet.
Ve dünyanın en şeker çocuklarına sahip oluyorlar, bunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle.
Böyle annelere babalara bu durumun başlarına geleceğini öğrenen annelere babalara ilk tavsiyeniz ne olur? Erken eğitim mi?
Kesinlikle. Şimdi biz hamilelik sürecinde zaten ailelere çocuklarının doğumu veya doğmaması konusunda herhangi bir yönlendirme yapmıyoruz.
Hı hı.
O konuyu öncelikle belirtmek isterim. Çünkü bu çok kişisel bir karar.
Evet.
İnsanların kişisel özel hayatlarına o kadar müdahaleyi kendimizde görmüyoruz. Dolayısıyla biz sonraki sürecinde aileyi, yani bilgilendirilmesi önemlidir.
Hı hı.
Down sendromlu bir çocuk sahibi olacaksanız eğer neleri sizi beklediğinizi bilmeniz önemlidir. Bu bir. Doğduktan sonrasında ise bizim dediğim gibi önce bir danışmanlık, bir aileyi derleyip toparlamak, bir yol haritası çizmek.
Hı hı.
Akabinde çocuklarımızı destekliyoruz. Bir özel eğitim merkezimiz var.
Hı hı.
8 uzmanımız var bu merkezde.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, en büyük eksikliğimiz, evet çocuklarımızı destekliyoruz, bir yere kadar getiriyoruz. Ama bu getirdiğimiz yerde üretken olabilmesiyle beraber bir anlam kazanır bu çabalar.
Sizin bir yaşam merkezi projeniz var ama bununla ilgili de biraz desteğe ihtiyacınız var.
Var, evet. Kesinlikle. Şimdi genel sıkıntımız şu, bizim çocuklarımız büyüdü.
Hı hı.
Yeni gelenler de büyüyor. Birçoğunu şimdi nasıl diyeyim ben, kaynaştırma dediğimiz normal sınıflarda diğer akranlarıyla beraber eğitim şansını yakalayabiliyorlar.
Evet.
Küçümsenmeyecek bir oranı. Ama bu 15-16 ilköğretim bitti, artık bir üretim sürecinin içinde yer alması lazım. O zaman anlam kazanır sizin varlığınız, bizim çocukların varlığı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da bir mesleki beceri, üretime dönük, kendini ifade etmeye dönük bir mesleki beceri ve bağımsız yaşam merkezi gibi bir projemiz var.
Evet.
Çok önemsiyoruz bunu.
Evet.
Yani bu aslında işin son noktası.
O yüzden de
Bunun için de evet her gönüllüyle her yerde dile getiriyoruz bunu.
beraber
Sağ olsun bir kişisel gelişim seminerinden bir grup genç arkadaş diyeyim ben. Bir gün kapımızı çaldılar.
çok bu arada yönetmenim beni uyarıyor, artık süremizin sonuna geldiğimizi de söylüyor.
Evet.
O kadar şey ki, ama kısaca herhalde şunu söyleyebiliriz değil mi Erdal Bey? Bunu yapmak için girişimcilere ihtiyacımız var, destekçilere ihtiyacımız var ve tabii ki her şeyden önce anne babaların bu konuyla barışık olmasına ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Size nasıl ulaşabilirler? Hemen web adresi varsa alalım ve öylelikle size veda edelim.
Web adresimiz www.dostyasam.org.
Evet.
Aynı zamanda sosyal ortamda Facebook'ta da grubumuz var.
dostyasam.org. Evet.
Daha interaktiftir orası. Telefon numaramız da 0212 alan koduyla 534 70 33'ten her zaman ulaşabilirler.
Ulaşabilirler. Çok teşekkürler. Konuşacak daha çok konu var. Sizi sık sık burada ağırlayacağız. Hiç merak etmeyin. Bu konuyu da gündemimizden eksik etmeyeceğiz.
Zevkle, seve seve.
Bununla ilgili haberlerimiz de olacak önümüzdeki günlerde. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Ana kumandaya da teşekkür edelim. Bize süre verdiği için kısa bir ara verelim şimdi.